Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu hafta genelinde daha çok A B D ekonomisine dair açıklanan veriler üzerinden ilerleyeceğim. Tabii politik taraf çok hareketli. Burada üç tane konu vardı. Bir, Trump-Biden durumu, Biden'ın o tartışma sonrası yarıştan çekilecek mi, çekilmeyecek mi tartışmaları. Onunla ilgili bugün de bir televizyon yayınına katılacak. O yayında da anladığım kadarıyla tek bir parça halinde yayınlanmayacak. Hafta sonu boyunca parça parça yayınlayacaklar. Sonuç olarak A B D seçimleri ve oradaki politik gidişatla ilgili bir risk faktörü fiyatlamalar üzerinde var. İkinci konu İngiltere seçimleriydi politik tarafta. Burada İşçi Partisi bayağı iyi bir sonuç aldı. Yani e, Muhafazakar Parti tarafı çok kötü bir yenilgiyle karşılaştı. Tarihlerinin en kötü yenilgisi diye okudum yanlış hatırlamıyorsam. Birçok bilinen e, parti içindeki isim e, parlamentoya dahi giremedi. E, e, eski Başbakan Rishi Sunak da zaten e, partideki liderlik görevinden istifa etti diye okudum. Üçüncü konu e, politik tarafta e, pazar günü gerçekleşecek Fransa ikinci tur seçimleri. E, Burada beklentiler Le Pen'in partisinin e, işte aşırı sol ve sol tarafın e, bir güç birliğine giderek e, Le Pen'in partisine aşırı sağ kanata e, ağırlık sandalyeyi kazandırmayacağı yönünde e, ama bu e, o partinin, Le Pen'in partisinin e, iyi miktarda sandalye almayacağı gerçeğini değiştirmiyor. Bu da tabii Macron'un e, pro-business ajandasına e, ciddi e, darbe vurabilir. Bundan sonraki kalan sürede topal ördek pozisyonuna düşebilir. Tabii bu e, yapıda da e, M S C I Fransa yüzde dokuza yakın bir e, değer kaybı yaşamıştı. İşte Mayıs ortasından bir tepki alımları yüzde üçün biraz üzerindeydi. Yani ağırlık sandalyeyi Le Pen alamasa bile o M S C I Fransa'daki kayıplar tamamıyla geri çevrilebilir mi? Burada da bazı soru işaretleri var. Şimdi politik taraf böyle. Bunu gelecek hafta daha derinden paylaşacağım. Bu hafta ekonomik veriler tarafında bence A B D tarafı oldukça önemliydi. Bir orayı hızlıca size anlatmak istiyorum. Birincisi bugün aldığımız, işte yaklaşık bir, bir saat, bir buçuk saat önce aldığımız tarım dışı istihdam verisi. Şimdi bu veri genelinde manşet rakam iki yüz altı bin açıklandı ve yüz doksan bin beklentisinin üzerinde. Ama detaylara inmemiz lazım. Yani şuna bakıp istihdam piyasası iyi, tüketim tarafında riskler düşündüğümüz kadar artmıyor yorumu yapmak çok doğru değil. Yani niye oradan tüketime bağladım? İstihdam piyasası ne kadar iyiyse e, maaşlar o kadar iyidir, tüketim o kadar güçlü olabilir düşüncesi. İstihdam piyasası soğudukça e, bu e, maaş bazlı riskleri arttırır. En azından e, işte zam miktarlarını azaltır ve dönüp dolaşıp bu da tüketim tarafını etkiler. Yani zorunlu tüketim dışındaki o ekstra harcamalar ve büyük harcamalar, işte ev alımı, araba alımı, e, beyaz eşya alımı gibi e, dayanıklı mal alımları bir miktar sıkıntıya girer. Şimdi veride ilk dikkatimi çeken şey şu ilk kalem. Son iki aya yapılan yüz on bir binlik aşağı revizyon. Şimdi bu yeni bir trend değil. Yani e, şuradan açayım size durumu daha iyi gösterebilmek amacıyla. iki bin yirmi dörtteki revizyonları göstermek istiyorum. Şimdi ilk açıklandıktan sonra iki tane daha revizyon veriler gösteriyor. Ocak ayı fantastik bir rakam açıklanmıştı. üç yüz elli üç bin açıklanmıştı. Daha sonraki revizyonlardan sonra iki yüz elli altı bine düştü. Yani doksan yedi binlik totalde aşağı revizyon geldi. Şubat ayı gene güçlüydü, iki yüz yetmiş beş bin. Ondan sonra aşağı revizyonlarla beraber iki yüz otuz altıya indi. Bir Mart ayında yukarı yönlü revizyon var ama Nisan ayında çok net bir aşağı revizyon yüz yetmiş beş binden yüz sekiz bine ve Mayıs ayında da o geçen ay aldığımız rakam iki yüz yetmiş iki binlik rakam iki yüz on sekiz bine revize edildi. elli dört binlik bir aşağı revizyon oldu. Zaten elli dört ile altmış yediyi e, topladığınızda, çok pardon, şuradaki rakamları topladığınızda otomatikman e, yüz on bir e, rakamına ulaşıyorsunuz son iki revizyonla beraber. Şimdi buradaki durumu bir de iki bin yirmi üçe değerlendirmek lazım. Üçüncü ve birinci e, revizyonları hep böyle görüyorsunuz, hep eksi rakamlar karşımıza çıkıyor. Yani çoğunlukla eksi rakamlar karşımıza çıkıyor. Şimdi bu da tabii e, iki anket arasındaki bence ayrışmayı net bir şekilde ortaya koyuyor. Manşetin geldiği, manşetin geldiği e, şirketlerden alınan anket ve işsizlik oranının geldiği hane halkı anketi. Yani İş, iş yerlerinden alınan anket başta çok daha yüksek bir rakam gösteriyor. Daha sonra aşağı doğru revizyon, revizyona uğruyor. E, işsizlik oranının alındığı ankette dört nokta bire, yüzde dört nokta bire yükselmiş durumda. E, bu da e, Haziran ayında Fed'in paylaştığı ekonomik beklentilerdeki iki bin yirmi dört sonu için yüzde dörtlük hedefinin üstünde. Yani ne demek istiyorum? Yılın ilk altı ayında ki daha yeni yapılan revizyonlarda Fed'in işsizlik oranı hedefinin yıl sonu için üzerine çıkmış durumdayız. Tamam, şöyle devam edelim. Gelelim bir e, şirketlerden alınan ankette kalemlerde gidişatı yorumlamaya çalışalım. Şuradan açalım. iki yüz altı binin detaylarına inelim beraber. Şimdi iki yüz altı binin sadece yüz otuz altı bini özel sektör. Total private denilen. Yani burada çok sert bir geri çekilme var. yüz doksan üç binden yüz otuz altı bine revizyon e, şey e, bir aşağı gidişatı olmuş. yüz doksan üç binde zaten bir önceki veride aşağı revizyonlu. Şöyle göstereyim size hemen. Şu yüz doksan üç bin, iki yüz yirmi dokuz binden yüz yirmi dokuz, e, yüz doksan üç bine revize edilmiş durumda. Şimdi burada bir hükümet tarafı, devlet tarafı, memuriyet tarafı neyi kullanmak isterseniz yetmiş binlik artış göstermiş. Yani çok ciddi bir rakam. Dolayısıyla manşeti ciddi olarak etkiliyor bu veri. Gidip ekonomideki ekstra talebi gösteren üçüncü parti işler, yani size o kadar çok iş geliyor ki siz artık yetişemiyorsunuz e, ve farklı yerlere işi paslayarak yaptırıyorsunuz. İşte fason üretimi olur ya da geçici yardım hizmetleri dediğimiz taraf kırk sekiz nokta dokuz binlik istihdam kaybı göstermiş. Bu da oldukça yüksek bir rakam. Yani talebin aslında net olarak yavaşladığını gösteren bence en güzel detay bu. Onun dışında on yedi binlik e, profesyonel ve iş hizmetleri tarafında e, bir e, düşüş durum söz konusu. Gidiyorum, dayanıklı mallar üretimde on bin azalmış, imalat sekiz bin azalmış, perakende ticaret sekiz, sekiz buçuk bin e, azalmış. Yani farklı farklı kalemlerde de eksi rakamlar ortaya çıkıyor. üç aylık ortalamalarda manşette özel sektör tarafı yüz kırk altı bine gerilemiş durumda. Manşette de yani hükümetle beraber yüz yetmiş yedi bine geriledik ama özel sektör tarafı da yüz kırk altı bine gerilemiş durumda. Şimdi bu ne demek oluyor? İstihdam piyasası soğuyor. Yani detaylara baktığımızda istihdam piyasasının soğuduğunu görüyoruz. Peki bunu başka hangi noktalar destekliyor e, diye baktığımda Şöyle şey yapıyorum. İstihdam piyasasının soğuduğunu neresi destekliyor diye baktığımda şu gördüğünüz ortalama saatlik ücretler sıfır nokta dörtlük aylıktan sıfır nokta üçe gerilemiş. Beklentilere paralel ama bir gerileme durumu söz konusu. Yıllık rakam dört nokta birden de üç nokta dokuza gerilemiş. Şimdi bu üç nokta dokuz Haziran iki bin yirmi birden beri en düşük rakam. Yani baktığımızda aslında maaş bazlı enflasyon risklerinin azaldığını görüyoruz. Neden? İstihdam piyasası çünkü soğuyor. Yani hem arz talep dengeleniyor hem de bir soğuma durumu söz konusu. Şimdi gidelim şu hane halkı anketinde dört nokta bire çıkan işsizlikte totalde ne kadar istihdam artmış diye bakıyorum. Yani employment kısmına bakıyorum. yüz on altı binlik bir istihdam artışı var. Gördüğünüz gibi aslında manşet rakama göre kıyasladığınızda ne kadar e, farklılık içeriyor hane halkı anketi. Şu gördüğünüz dört nokta birlik işsizlik oranında tabii ki katılım oranındaki artış durumu da söz konusu. Onu şuradan göstereyim. Katılım oranı, istihdam piyasasına katılım oranı altmış iki buçuktan yüzde altmış iki nokta altıya gelmiş. Şimdi tabii bu o kadar böyle size şey gelmeyebilir. Yani altmış iki buçuktan altmış iki nokta altıya gelmiş. Ne demek yani bu böyle çok ciddi bir şey gibi değil olabilir. Yani kafanızda böyle bir şey canlanıyor olabilir. Sonuç olarak yani yüzdesel olarak baktığınızda şu rakam böyle inanılmaz yüksek gelmeyebilir. Ama burada farklı yaş gruplarında istihdam piyasasına katılma var. Gelin size prime age denilen, yani çalışma hayatınızın <laughs> en verimli çağı diyelim. yirmi beş elli dört yaş arası katılım oranına baktığımızda yüzde seksen üç nokta yediye yükselmiş durumda. Yani bu pandemi dönemi sonrası oluşan işte o ekstra kaynaklar, e, kripto zenginleri, e, GameStop'tan vurgun yapanlar vesaire, bunlar artık bir miktar geçmişte kalmış gibi gözüküyor. Yani istihdam piyasasına prime age net olarak giriyor. seksen üç nokta yedilik rakam gidip geçmişe dönüp baktığımızda şuraya gidiyor. Yani iki binli yılların başına gidiyoruz. Oldukça iyi. Dolayısıyla katılım yüksek, katılım yüksek olunca maaş bazlı riskler düşüyor. Üstüne üstlük üç aylık ortalamalarda özel sektörün e, istihdam artışında bir azalma görüyoruz. Şimdi bu yapı tabii döndü dolaştı bugünkü fiyatlamalarda.
Hazine tahvilleri, A B D hazine tahvilleri tarafına alım getirdi. Hatta Avrupa tarafına da bu bir miktar yansıdı. Ki önemli bir risk faktörü var. Yani düşündüğümüz zaman pazar günü e, her şey bitmiş değil yani. Bu anketlere baktığımda çok geniş aralıklar var Le Pen tahminleri açısından. Dolayısıyla pazartesi günü bunu daha net görebileceğiz ama e, şimdilik bu açıklanan veri istihdam piyasası soğuyor, tüketim ve talep de tarafında da riskler artıyor şeklinde yorumlanıyor arkadaşlar ve burada e, dört buçuk baz puanlık bir aşağı hareket durumu var. Tabii bunun daha da gerilemesi aslında büyüme risklerinin daha da artmasıyla doğru orantılı. Yani bundan sonraki dönemde büyüme riskleri nasıl evrilecek? Şimdi bu hafta bu taraftan aldığımız verilere bakalım. Haziran ayına dair I S M imalat kırk sekiz nokta yediden kırk sekiz buçuğa gerilemiş durumda. kırk dokuz nokta bir bekleniyordu. Yani daralma bölgesinde devam ediyor. Artı beklentilerden de kötü bir durum. Daha sonra iniyorum. Fabrika siparişleri sıfır nokta yedilik bir önceki veri Nisan ayı verisi sıfır nokta dörde revize ediliyor. Mayıs ayı verisi eksi sıfır nokta beş açıklanıyor. sıfır iki artı sıfır iki beklenirken. Daha sonra devam ediyorum. Şöyle dayanıklı mal siparişlerinde şöyle göstereyim. Ulaşım dışı kalem eksi sıfır nokta bir finalize edilmiş rakam Mayıs ayı. I S M hizmetler elli üç nokta sekizden Haziran ayında elli üç nokta sekizden kırk sekiz nokta sekize indi. Son dört senenin en düşük rakamı. Beklenti elli iki nokta yedi idi. Yeni siparişler tarafında hatırı sayılır. Çok net bir gerileme var. Yani elli dört nokta birden kırk yedi nokta üçe gerilemiş. Şimdi F O M C meeting'de vardı, Powell da konuştu. Yani her neyse çok kafayı dağıtmadan şuradan gelelim. Atlanta Fed'in G D P Now forecast'inde. Biliyorsunuz bu yüzde üçlerin üzerindeyken çok sert bir gerileme beklediğimi paylaşmıştım. Şuralardayken gördüğünüz gibi yüzde bir buçuğa büyüme beklentisi gerilemiş durumda. Daha böyle net burayı göstermek için şuradan daha da gidelim. Şurayı açalım.
Tahmin, profesyonellerin tahmini, yani piyasa profesyonellerinin tahmini bu bölge arasındayken Atlanta Fed ölçümü giderek tahminin alt bandına doğru ikinci çeyrek için devam ediyor. Yani sonuç olarak tüketim büyüme riskleri A B D ekonomisinde artıyor, istihdam piyasası soğuyor. Diyebilirsiniz ki bu hafta işte açık iş pozisyonları verisi bir miktar iyi geldi. Onu da göstereyim. Normalleşme içindeyiz. Yani nereden nereye doğru geldik? Şu anda şu normalleşmenin içine girmiş durumdayız. Zaman içinde daha da azalacak bir açık iş pozisyonları verisi göreceğiz. Bugünkü tarım dışı istihdam verisi hem I S M imalat hem I S M hizmetler, bu ikisinin alt kalemi, istihdam alt kalemiyle paralel, A D P istihdam verisiyle paralel, son zamanlarda açıklanan, e, devam eden başvurular, haftalık işsizlik başvuruları o tarafta da paralel. Orayı da açıp bir göstermek istiyorum size. Şuradan gelelim. Şöyle çarşamba günü e, açıklandı e, tabii. Şöyle gelelim. Şurada devam eden başvurular görüyorsunuz. Şu rakamı bir açalım. Covid nedenle şuralarda çok büyük bir sıçrama şey yapacaksınız ama şimdi geliyorum. Şu bandın nasıl üzerine çıkmış durumdayız. Yani iki bin yirmi ikide ne o nokta, şimdi tabii Covid nedenle bayağı bir verişi oluyor ama şöyle açtığımda yani iki bin yirmi birli seviyelere döndük. Yani Fed'in işte iki bin yirmi ikide ilk faiz indirimi, ondan sonraki dönemde de gene iki bin yirmi ikinin içinde yetmiş beşer baz puanlık artışlarda devam eden işsizlik başvuruları neredeydi? Şu anda nerede? Tabii bu geliyor, dönüyor, dolaşıyor. Bütün bu anlattığım şeyler faiz indirimi olasılıklarında Eylül ayını bir miktar daha öne çıkartıyor arkadaşlar. E, şu anda yüzde seksene yakın bir olasılık var. Eğer büyüme riskleri, tüketim riskleri ve istihdamda soğuma tarafındaki düşüncemde haklıysam Eylül ayında bir faiz indirimi alacağız. Tabii o zamana gidene kadar bir kez zaten Temmuz ayı toplantısı var. Yani çok ben açıkçası bir Temmuz ayında hareket edeceklerini düşünmüyorum. Ama Temmuz'da Eylül için veriler bu şekilde gelmeye devam ederse bir faiz indirimi yapabileceklerine dair sinyal durumu da söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunu bu şekilde e, tamamlayayım. Onun dışında e, bu haftaki diğer e, dikkatimi çeken noktalar tabii e, Tesla tarafında.
Bu hafta pazartesi günüydü galiba. Şurada Tesla tarafında, evet, bir Temmuz günü ilk defa Ocak ayından beri iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapattıktan sonra bugün iki yüz elli ikiyi görmüşüz. Ben iki yüz elli beş iki yüz altmış aralığına kadar yükseliş olursa şu kapanıştan sonra beni şaşırtmaz demiştim. Ucundan dönmüşüz. Çok iyi bir yükseliş gerçekleştirdi. Tabii dönüp baktığımda risklerin, büyüme tarafındaki risklerin artması altın ve gümüşe olumlu yansıyor. Bitcoin tarafında da arkadaşlar şöyle gelelim. Çok uzun zamandan sonra dün iki yüz günlük hareketli ortalamanın aşağısında kapanış yaptık. Bugün en düşük gördüğümüz nokta elli üç, pardon, şöyle low elli üç bin altı yüz seviyesindeydi. Hafta sonu burada bir miktar daha eğer çözülme olup şu elli bin seviyesinin biraz aşağısına doğru gelirse bence güzel bir e, alım fırsatı. Ben kırk beş elli bin bandı diye söyledim ama bu hareket olursa, çünkü büyüme riskleri işte bir noktada eğer yumuşak inişten çıkılacak, resesyona doğru gidilecek senaryosu fiyatlanmaya başlarsa bu tabii iki bin yirmi beş faiz indirimleri miktarını da arttırır. Ee, aynı zamanda ilk başta kripto evrenine bir miktar satış da getirir ama ondan sonra güzel bir alım fırsatı yaratır. O yüzden biraz daha temkinli davranarak burayı takip ediyorum. Ee, neden temkinli davranıyorum? Para piyasalarında güzel getiriler var şu anda. Ee, R S I e, yirmi sekizlere geldi, biraz toparlıyor ama dediğim gibi kırk beş elliye geri, e, bu bölgeye gelirse e, trade amaçlı para piyasasıyla rekabet edecek kısa vadeli güzel bir potansiyel sunacağını düşünüyorum. O yüzden belirtiyorum. Ee, daha sonra bir de şu yani verim eğrisini e, paylaşayım sizle. Yani verim eğrisinde çok uzun canı bir iki on yıllık makasında eksi bölgedeyiz. Yani geçmişte bu çok iyi bir resesyon sinyali oldu. Bu sefer olmuyor. Yumuşak iniş sanki geçmiş e, sıkılaşma dönemlerinde çok sık yaşanmış gibi ana senaryoda E, evet, birçok şey yumuşak inişi de gösteriyor diğer taraftan farklı veri setlerine baktığınızda şu an için. Ama onlar bozulmayacak, biz kesin yumuşak iniş yapacağız tarzında bir e, realitede e, illa gerçekleşecek değil. Dolayısıyla verim eğrisindeki bu gidişat bu kadar uzun süre eksi bölgede olduğumuz noktası da e, aklımızın bir köşesinde kalmalı diye düşünüyorum. Tabii bu nasıl hisse senedi tarafında fiyatlamaya neden olur derseniz, tabii defansif sektörler biraz daha öne çıkar. E, şu anda işte Dow Jones eksi, Nasdaq yüz gene artı. Yani burada bir miktar tabii büyüme riskleri oluşacaksa büyüme sunan şirketlere yatırım yapılabilir düşüncesi de yer alıyor. Ama ben açıkçası eğer e, tüketim büyüme riskleri piyasada daha çok öne çıkmaya başlarsa hisse piyasasında bir düzeltme olduktan sonra tekrardan yükselişin gelmesini daha sağlıklı bulurum açıkçası. Sadece olay faiz indirimleri noktasında kalmamalı. E, dönüp dolaşıp hisse başı kar noktasına da bakılmalı. Bakın şuradan göstereyim size. E, şu gördüğünüz beyaz çizgi on iki aylık beklenen hisse başı karlar. İşte S and P beş yüzde şu anda iki yüz elli sekiz dolar. Geçmişte ne olmuş diye baktığımızda şu, şu sarı S and P beş yüz görüyorsunuz. Ee, ilk başta mesela iki bin yirmide satış yiyor ama şu iki bin yirmi iki daha güzel bir gösterge. Bu pandemi dönemi olduğu için biraz şey yapayım. iki bin yirmi ikide ilk başta sarı çizgi S and P beş yüz satış yiyor. Ondan sonra hisse başı karlarda beklentileri aşağı revize ediyorlar. Ama mesela iki bin yirmi üçte S and P beş yüz satış yediğinde kar tarafında bir beklentilerde revizyon yok ve endeks tekrardan iki bin yirmi dördün ilk altı ayında, yani şimdiye kadar otuz iki tane veya otuz üç, yani hafızam beni yanıltmıyorsa rekor kapanışa neden oluyor. Dolayısıyla bu beyaz çizginin gidişatı, yani hisse başı karların gidişatı endeks için önemli. Tüketim riskleri, büyüme riskleri artarsa e, burada muhakkak beklentilerde bir noktada endeks daha önceden bunu fiyatlamaya çalışır diye düşünüyorum. Bir noktada e, törpülmeler e, olacaktır. Şu an için e, yılın ilk yarısında muhteşem yedilinin, hatta onu da şuradan e, gösterelim, onu göstermiş miydi geçen hafta e, hatırlamıyorum ama şuradan açalım. Yılın ilk yarısı Muhteşem yedili, şöyle gösteriyorum, bir ve iki kırmızı çizgi, muhteşem yedilinin kar büyümeleri geri kalan dört yüz doksan üç ismin, aslında dört yüz doksan üçten de fazla da her neyse, e, muhteşem yedinin dışında kalan, yani S and P beş yüzde tam beş yüz hisse şu anda yoktu yanlış hatırlamıyorsam, bir iki hisse fazla olabilir. Her neyse, bu geri kalan e, noktadaki kar daralmasının önüne geçti endeks bazında. Ama yılın ikinci yarısı iki grupta da bir yakınsama bekleniyor. Muhteşem yedinin azalması, geri kalanın yükselmesi şeklinde. Yılın ilk yarısı dün Çağan'la yaptığımız yayında da işte S and P beş yüz piyasa değeri ağırlıklı, S and P beş yüz eşit ağırlıklı endeks arasında getiri farkı yüzde onla tarihi seviyede. Dolayısıyla bu karların gidişatı da o tarafı da yakinen e, takip etmemiz lazım. E, orayı da yani on iki Temmuz'da itibaren ikinci çeyrek e, karları açıklanacak. Oradaki üçüncü çeyrek ve yıl sonuna dair e, beklentiler, şirketlerin beklentileri oldukça önemli olacaktır. Finansallarda özellikle A B D ekonomisinin gidişatı, bu sorunlu kredilerin kredilerdeki artışa karşılık ne kadar karşılık ayıracaklar krediler e, durumunda ya da işte büyüme tarafındaki görünümleri genel olarak nasıl vesaire, bunların hepsini daha iyi anlayacağız. E, geçen haftaki yayınımızda tahvil piyasası noktasına biraz değinmiştik. E, yani ondan sonra bir miktar geri çekilme oldu A B D on yıllıklarında ama I S M sonrası asıl I S M hizmetler sonrası böyle dört kırkların üzerinden çok net dört otuz altılara doğru bir hareket oldu. Bugünkü tarım dışı istihdam verisiyle beraber dört otuzlara doğru oldu. Risklerin gidişatı dört yirmilerin aşağısına, daha sonra belki de dörtlere doğru bir hareket olacak mı? Onu e, bize, e, bize gösterecek. Dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya tekrardan görüşmek üzere.